Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yaz kış severek yediğimiz taze fasulye yemeğini yapacağız. Taze fasulye yemeği için gerekli olan malzemeler: iki yüz gram kuşbaşı et, bir su bardağı zeytinyağı, bir ince doğranmış kuru soğan, bir yemek kaşığı tuz, iki adet ince doğranmış domates, üç diş sarımsak, bir yemek kaşığı domates salçası ve yedi yüz gram da yeşil fasulye kullanacağız. Açıklama kısmında kullandığım malzeme miktarını ekledim. Oradan da bakabilirsiniz. Fasulyeleri bu şekilde uzunluğuna göre ikiye üçe bölerek yıkayalım. Tenceremize bir su bardağı zeytinyağını koyup kuşbaşı etlerimizi alalım. Etleri biraz karıştırıp kapağını kapatıp yaklaşık kırk kırk beş dakika kadar suyunu salıp çekene kadar kısık ateşte pişirelim. Etlerimiz suyunu çekip kavrulmaya başlayınca bir adet ince doğradığımız kuru soğanı da ekleyip karıştıralım. Biraz kavrulunca yeşil fasulyeleri ekleyelim. Üzerine doğradığımız üç diş sarımsağı ve iki adet domatesi ekleyip kapağını kapatalım. Fasulyelerimizi ara ara karıştırarak sararana kadar kavuralım. İyice kavrulunca bir kaşık domates salçasını ekleyip karıştıralım. Tuzunu ekleyelim. Yemeğimizin suyunu ilave edip kapağını kapatıp pişirmeye bırakalım. Yemeğimizi pişirirken çok fazla su koymayalım. Ara ara kontrol edip ihtiyaç olursa sıcak su ilave edebiliriz.
Yaklaşık bir saat sonra yemeğimiz pişti. Yemeğimizi servis tabağına alabiliriz. Ben yanında cacık ve pilavla servis yaptım. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca yorum ve beğenilerinizi de bekliyorum. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.